Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü videoda iPhone'dan harici disklere ve harici disklerden iPhone'a fotoğraf ve dosya transferini nasıl gerçekleştirebiliriz bunu anlatacağım. Bu senaryo nerede geçerli olacak derseniz, örneğin iPhone'la ve iPad'le tüm işlerini gördükleri için bilgisayar sahibi olmayan birçok insan tanıyorum. Onlar örneğin dosyalarını yedeklemek istediklerinde bir bulut servisine de abonelikleri yoksa bu şekilde harici disklere dosyalarını ve fotoğraflarını yedekleyebilirler. Aynı şekilde harici disklerden de ihtiyaç duyduklarında iPhone'larına transfer edebilirler. Mümkün olduğu kadar anlaşılır bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Bu işlem için iPhone'larda bir adet adaptöre ihtiyacımız var. Apple'ın Lightning U S B üç adaptörü olarak geçen bu adaptör, hatta şöyle fotoğrafını da göstereyim. Belki birçoğunuz zaten sahiptir. Sahip olmayanlar yukarıdaki ibareyle bunu Apple'ın sitesinden bulabilirler. Farklı yerlerden de bulabilirler elbette. beş yüz otuz dokuz lira gibi bir fiyatı var şu anda. Evet, çok ucuz bir adaptör değil ama altı yedi bin liralık bilgisayarlarla kıyaslandığında dosyaları aktarmak için sadece bilgisayar ihtiyacı olanların gözden çıkarabileceği bir rakam olabilir. İsterseniz hemen başlayalım. iPhone'a adaptörü bağlıyorum. S S D'miz var burada, Samsung T beş, bir terabaytlık bir S S D. Bununla başlayalım isterseniz. Bir ucunu adaptörün S S D'ye, diğerini de adaptörün kendisine bağladım. Önemli bir nokta, bu adaptörün altında bir adet de Lightning bağlantısı var. Çünkü normal şartlarda direkt olarak bu bağlantıyı sağladığımızda dosyalara gidip baktığımızda bu S S D'yi burada göremeyeceğiz. Neden? Çünkü Lightning kablosu, daha doğrusu Lightning portu yeterli enerjiyi sağlayamadığı için S S D'den iPhone'a ya da ters yönde bir aktarım sağlayamıyoruz. Onun için şarj kablonuzu buraya takıyorsunuz. Daha sonra birkaç saniye bekliyoruz. Benim tecrübelerime göre S S D için, bir terabaytlık bu S S D için yaklaşık bir on dört saniye gibi beklemek gerekiyor. Telefonu şöyle yukarı kaldıralım. Gördüğünüz gibi Samsung T beş burada belirdi. Hemen üzerine tıklıyorum. Diskin içindeki bütün klasörleri burada görebiliyorum. Tamam, diske ulaşımı sağladık. Şimdi örneğin fotoğraflarımızı yedeklemek istiyoruz. Fotoğraflarımızı buradan S S D'ye aktarmak istiyoruz. Bu senaryoyu sadece fotoğraflar üzerinden anlatacağım. Herhangi bir dosyanızı da aynı şekilde S S D'ye ya da S S D'den telefonunuza geri yükleyebilirsiniz. Seçtikten sonra buradan belli başlı fotoğrafları seçmek istiyorum. Hepsini aktarmak istemiyorum. Tercih sizin tabii ki. Bu örnek olduğu için hem kısa sürmesini istediğim için belli başlı birkaç fotoğraf seçtim. Sol alttaki paylaş butonu bizim işlemi gerçekleştireceğimiz yer. Oraya bastıktan sonra dosyalara kaydet diye bir bölüm görüyorsunuz burada. Dosyalara kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi bu listede iCloud Drive açık geldi. Kapatabilirsiniz listenin altını görmek için. Samsung T beş görüyorsunuz. Tıklıyorum üzerine. Zaten bir klasör oluşturduysam direkt olarak seçip içine atabilirim. Ya da bu işlemi daha önce yapmadıysam iPhone'un üst tarafında kaydedin hemen yanındaki Bu klasör oluştur sembolüne basarak bir isim veriyorum. Fotoğraflar diyelim. Bitti. Fotoğraflar klasörünü oluşturduk. Üzerine de tıklamış olduk. Kaydede bastığım anda işlem devam ediyor. Birkaç saniye sonra fotoğraflar oraya aktarılmış oluyor. Aktarıldığından emin olmak için tekrar dosyalara gidiyorum. Az önce oluşturduğum klasör burada. Fotoğraflara tıklıyorum. Ve aktardığım dosyalara buradan ulaşıyorum. Gördüğünüz gibi burada da yine normal bir şekilde sağa sola iterek fotoğraflarınız arasında dolaşabilirsiniz. Şimdi bir diğer senaryo. Bunun için farklı fotoğraflar seçelim. Lightroom fotoğrafları diye bir klasörüm var burada örneğin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fotoğraf seçtim. Aynı şekilde paylaş butonuna basıyorum. sekiz görüntüyü kaydet dedim. Ve işlem sanıyorum tamamlandı. Bunun kontrolünü yapmak için de tekrar fotoğraflara geri gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi listenin en altına az önce kaydettiğim sekiz adet fotoğraf da geldi. İşlem gördüğünüz gibi çok basit. İhtiyacımız olan şey aslında bu adaptör şu anda. Bu adaptör aracılığıyla bu işlemi basit bir şekilde yapabiliyoruz. Burada hemen bir detay vermek istiyorum. Bu diskle işlemi hallettikten sonra elimde bir tane iki terabaytlık SanDisk'in Extreme serisine ait bir disk var. Bu diskle bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Hangi şartlarda çalıştığını, hangi şartlarda çalışmadığını bulamadım. Çünkü aynı senaryolarda bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Yani herhangi bir farklılık yok bağlantıda vesaire. Canı isteyince dosyalar orada görünüyor, canı istemeyince görünmüyor. O yüzden bunu size göstermedim. iki terabaytlık SanDisk Extreme serisiyle sağlıklı olmadığını söyleyebilirim. Peki elimdeki S S D olmayan bu disk çalışır mı derseniz çalışmıyor. Neden? Çünkü bu S S D'lere nazaran çok daha fazla güç talep ediyor. Çok daha fazla güce ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla Lightning kablosu şarj aletine bağlı olsa bile maalesef bu gücü sağlayamıyor. Taktığınız zaman önce bir çalışmaya başlıyor, birkaç spin atıyor ve ondan sonra tekrar kesiyor. İsterseniz bunu size duyurayım ki denemeyin çünkü bu zaman içinde diskinize zarar verebilir. Şurada bir mikrofonum var, hassas bir mikrofon. Taktığım anda oradan gelecek sesi dinlemenizi istiyorum. Evet, duyduğunuz gibi önce birkaç sefer dönmeye başladı. Birkaç sefer dediğim büyük ihtimalle birkaç yüz kez dönmüştür. Daha sonra da tekrar kendini kapattı çünkü yeterli enerji alamıyor. Peki S S D ile bu işlemi hallettik. İşlemi tekrar etmeyeceğim ancak aynı işlemi C F Express kartla, S D kartla ya da micro S D kartla nasıl yaparız derseniz bunun için de şöyle bir yöntem var.
Bu adaptöre yine de ihtiyacımız var. Onun yanında tahmin ediyorum herkesin evinde, çantasında olan şu kart okuyuculardan bir tanesine ihtiyacımız olacak. Bu kart okuyucuyu bu adaptöre bağladığım zaman gördüğünüz gibi ışığı yandı hemen. Dosyalara bir gidelim. Burada ilk önce altmış dört gigabaytlık Compact Flash denen C F kartı buraya bir takalım. Ve burada ekrana gelmesini bekleyelim. Evet, iOS Digital diye buraya geldi. Tıkladığım zaman içeri girip dosyalarımı burada görebiliyorum yine aynı şekilde. Peki bu takılı kalsın. Biraz stres testi yapalım. Yanına bir tane de S D kart takalım. Onu da taktık. Burada yine beklemeye devam edelim. Aynı isimde olduğu için ona bir adını verdi. iOS Digital bir buraya geldi. Onu da içine girelim. Çalıştığından emin olalım. Evet, dosyalar yine burada görünüyor. Tıkladıktan sonra da geçiş yapabiliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bir tane de micro S D kartımız var. iki yüz elli altı gigabaytlık micro S D kart var. Onun da yuvası var burada. Bütün yuvaları doldurmuş olalım. Bunu da taktık. Bakalım. O hatta çok çabuk bir şekilde geldi. Untitled diye. İçine girdiğim zaman dosyalarıma yine burada da ulaşıyorum. Tıkladıktan sonra dosyalar arasında geçiş yapabiliyorum. Bu disklerden bir tanesinden bir dosya alıp diğer diske aktaralım. Hiç telefonu karıştırmadan birbirleri arasında bir dosya transferi yapalım. Diyelim ki buradan bir tane dosya seçelim. Örneğin şunu seçelim. Paylaşa bastım. Dosyalara kaydet dedim. Burada diğer iki diskten birini seçiyorum. iOS Digital'ı seçtim. Ve burada yeni bir klasör oluşturdum. Transfer diyelim adına. Transferin içine kaydedelim. İşlem bitti. Geri dönelim bakalım, kontrol yapalım. iOS Digital'ın altında, bu klasörün altında transfer diye bir klasör oluşturmuştum ve o dosya şu anda burada görünüyor. Gördüğünüz gibi bu işlemler aslında oldukça basit ve oldukça da pratik. İşin iPhone kısmında bunu sanıyorum açıkça anladık. Peki bir de iPad kısmı var. iPad'te bu işlemi nasıl yaparız? Evet, iPad için biraz yer açtıktan sonra bir detay vermek istiyorum. Az önce ben iPhone üzerinde anlattım bu işlemi ama bu adaptör sayesinde Pro iPad'e sahip değilseniz ve Lightning bağlantısına sahip bir iPad'iniz varsa bununla aynı işlemleri tıpkı benim iPhone'da anlattığım gibi gerçekleştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. iPad Pro'ya gelince iPad Pro'da işler biraz daha basit aslında. Neden? Çünkü zaten bir Type-C bağlantısı var. Type-C kablosunun bir ucunu iPad'e, diğer ucunu da S S D'ye bağladığınız zaman aslında işlem halloluyor. Hemen dosyalara gidelim. Sol tarafta birazdan burada görünecek olan T beşe tıklayacağız. Gördüğünüz gibi buraya geldi. iPad'i biraz yukarı kaldıralım şöyle göstermek için. T beş burada görünüyor. Direkt olarak bir kablo aracılığıyla S S D'yi iPad'e bağladım. Başka herhangi bir adaptör kullanmadan. İşlem adımlarını burada tekrar göstermiyorum. Çünkü az önce gösterdiğim şeyden farklı değil. Buradaki detay sadece iPad Pro sahibiyseniz direkt olarak kablo aracılığıyla S S D'nizi iPad'e bağlayabiliyorsunuz. Peki bir terabaytlık S S D'miz çalıştı. Az önce iPhone'da çalışmayan iki terabaytlık SanDisk ile alakalı durum ne derseniz onu da hemen bağlayalım ve beklemeye geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Extreme S S D burada göründü. Az önce iPhone'da göremediğimiz klasör içeriğine buradan ulaşabiliyoruz. Çünkü U S B Type-C bağlantısı direkt olarak data aktarımını sağlayabiliyor. Evet, sırada ne var? Sırada S S D olmayan bir terabaytlık bir hard diskimiz var. Onu hemen bağlamayı deneyelim. Bunun da farklı bir kablosu var malum. Evet, burada en azından ışığın yandığını görüyoruz. Çalıştığına dair bir sinyal olarak algılayabiliriz bunu. Ve gördüğünüz gibi Western Digital bir terabayt buraya geldi. Klasör içerikleri de yine aynı şekilde burada görünüyor. İşlem adımlarını dediğim gibi anlatmıyorum. Önemli olan diski iPad'de görebiliyor olmak. Yine gördüğünüz gibi uygun bir kabloyla ekstra bir adaptör kullanmadan bu diskin içeriğine iPad'den ulaşabiliyoruz. Elimizde bir senaryo daha var. Nedir bu senaryo? Bizim bir adet kart okuyucumuz var. Bir ucunu kart okuyucuya, diğer ucunu da iPad'e bağlarız. Ve yine pıtır pıtır kartların ekrana düşmesini izleriz. Burada da işlemlerimizi az önce ilk aşamada anlattığım gibi yapmaya devam ederiz. Evet, umarım burada anlattıklarım size iPad ve iPhone'larınızdan harici disklere ve ters yönde dosya ya da fotoğraf yedeklemesi ile alakalı bir fikir vermiştir. Evet, umduğumdan uzun bir video oldu. Umarım canınız sıkılmamıştır. Benden şimdilik bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.